Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hatırlarsanız arkadaşlar demiştim ki Jacky 15 14 rütbe yapacaktım. Yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Videoda değilken arkadaşlar içim geçmiş benim nasıl ise. Arkadaşlar böyle oynuyorum arkadaşlar. Oynuyorum arkadaşlar. Hiç fark etmedim 14 rütbe olmadı. 14 rütbe olduğunu. Arkadaşlar niye bu kulüp böyle düşmüş ya? Arkadaşlar umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Bugün arkadaşlar 15 rütbe yapmaya çalışacağız. Olmasam 15.5 falan yapmaya çalışacağız. 15.5 diyorum. 14.5 falan yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk elimizden başlayalım arkadaşlar. İlk elden bir birincilik alırsak çok güzel olur arkadaşlar bizim için. Ve 14.800 kupa olacağız yakında. 9 kupa lazım. Bak Şeliciyim. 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 Tamam öl Şeli. Yanıma girme. Dur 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 dur. Şeli kanka gel. Tamam öl. Oha. Yemin ediyorum arkadaşlar zannettim ki beni öldürdüler arkadaşlar. Ulan beni öldürdü sandım ha. Ödüm patladı lan. Birden ultiyi koydu ya zannettim. Baktım. Öldüm ben. Tamam geçmiş olsun dedim. Şöyle arkadaşlar 5 yük olacağız. Ve 5 yüküz arkadaşlar. Şöyle 75 canımız var. 7500 can yani. 6 yük olacağız. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ona lan bayağı iyi. Kutumuzu alalım arkadaşlar. Ha, bu el niye bu kadar uzadı ya? Gel buraya Ems. Ems geçmiş olsun. Ben bu el birinciyiz %100 bence. Bence birinciyiz. Şöyle. Bak gördüm buralarda. Burada mı? Değil bak burada. Beleşe. Beleş olmasa alacaktım ki. Ve birincilik ilk elden çok iyi bir birincilik aldık arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane arkadaşlar şuradan bir kutu açacağım. Bir karakter çıkarsa videoda efsane olur benim için. Yani bizim ben aksesuar var be. Yes be. Kimi Brock de. Yes. Yes be yes. En sevdiğim aksesuarım geldi arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videoda aksesuar çıkardım. Nerede Brock? Burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Brock'la da videomu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorsanız Brock gibi el atayım ya. Yani boş ver ya.
Bu video bitsin atarım arkadaşlar. Heh, burada Jess'imiz. Nerede? Oha. Şuna bakayım. Heh, arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar konumuz taştık. Hadi arkadaşlar bak böyle arkadaşlar böyle 10-10 ilerlesek benim için çok iyi olacak. Oh be, çok iyi. Sağ ol kanka, ben olayım. Kanka sen beni öldüremezsin. Dur kanka. Dur. Gelsene Allah aşkına gel. Arkadaşlar peşliyorum adamı. Öldüremez. Öldü, çok iyi, ben dedim size. Aslında öldüremez dedim de ne zaman dedim ben? Dur şu robot bize gelmesin. Şöyle geçelim biz. Gelme. Adamsın. Şöyle. Şöyle alalım. Üçük. Çok iyi. Bak. Kanka gel tim olarak seni bir öldüreyim. Aynen aynen. Oğlum bak bu tim olmaya razı değil. Bu beni öldürür yemin ediyorum. Ama kanka timdik, aynen aynen. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl öldüreceğim. Oba oba. Böyle. Bu kadar. Birisi vardı orada. Ha sen de. Aa sen de. Hack şey adı neydi ya? Bir şey diyordular bunu. Şey. Ananı. Dur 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 dur. Tamam gel kardeşim. Bak. Yemin ediyorum öldürürüm seni. Bulaşma bana. Onu alsam ne olacak oğlum? Ben varım ben. Ve arkadaşlar bu elde birinci olduk. İkinci birinciliğimiz. Şöyle göstereyim. Bir numarası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hızlı kasıyoruz. Hemen bir tekrar daha oynayalım. Böyle görüyoruz. Böyle böyle kassak çok iyi olacak benim için. Ve sizler için. Kısa video olacak. Video şu an kaç dakika acaba? 5 dakika, 6 dakika olacak. 6 dakika arkadaşlar video. 4 dakikamız kaldı. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, 6 kupa daha aldım arkadaşlar. Arkadaşlar 84 oldu. Ben kupayı kasıp hemen geliyorum. Arkadaşlar kastım kupayı, son 8 kupa lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum, siz çok sıkılırsınız falan, o yüzden arkadaşlar. Sıkılmayın diye arkadaşlar böyle videoyu durdurdum arkadaşlar. Böyle sonra arkadaşlar hem Brock'da zaman kalsın diye arkadaşlar. Şimdi bir daha videoyu bir daha duracağım çünkü Brock'la bir de oynayacağız. O yüzden arkadaşlar ben 8 kupayı kasıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, 8 kupa aldım arkadaşlar ve 15 rütbe yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkışımı yapacağım. Ne oldu lan orada? Arkadaşlar şimdi 300 kupa oldu. Şimdi çıkıyorum, bakalım kaç kupa verecek. Ve 33 kupayı direkt böyle verdi. Ve 200 yıldız jetonu mu diyorlar ona, ne diyorlar? Arkadaşlar ben onun adını yok, yıldız jetonu aynen. Arkadaşlar şimdi Brock'la oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brock. Başlayalım arkadaşlar. Brock zıplama şeyini çok seviyorum. Aşırı çok seviyorum arkadaşlar. Yani işi çok yarıyor. Öyle diyeyim. Ama bence şeyin küçük sayı daha iyi olurdu. Ben Brock'la acayip iyi oynuyorum arkadaşlar. Birazdan zıplayacağım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten. Ne oluyor lan? Heh. Hop. Birisi beni izliyor. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce adam geçti yanımdan, ellemedim ya, hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar. Neredeler şimdi bak göreceksiniz. Durun. Baba yer mi yemez? Yeah. Bırakıyorum öldürsün ya. Bu. Ve birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi işe yarıyor. Görüyorsunuz. Ve bir numarası hoppala. Şimdi böyle çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Oldu. Çok iyi be. Bugün bayağı bastım arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümüze girmeyi unutmayın. Biraz kulüp düşmüş ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulüp düşmüş. Ulan hep şu oyunda Ömer Efe. İyi oynuyor. 5000 kupadan 2 dakikaya adam. 8000 kupa oldu.
Arkadaşlar oyundan attı. Ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar oyundan attı. Oha. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Dondu falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ron aksesuarı da bu işe yarıyor. Ne var lan şunun içinde? Falan gözüküyor lan içinden. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın ve bye bye.